Birlikte Dumbbell kasmacı oynuyoruz. Uzun süredir video göndermiyorum çünkü her çekmeye geldiğimde yorgun oluyordum. O yüzden çekemiyordum. O yüzden gönderemiyordum. Şimdi ben önceden birazcık gelişmiştim. Önceden ama baya baya önceden. Şunları hemen taşıyalım. Birazcık enerji kasalım. Sonra da kendimize şey yapalım. Kas yapalım. Şunlarla da kas yapılıyor zaten ağırlıklarla. Ama ağırlıkları da şey yapıyorsunuz. Enerjiyle. Ketbelleri de aldık. Su şişelerini de alalım. Din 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 din. Şimdi götürebiliriz arkadaşlar. Bakın ne kadar verecek. Üf. Çok iyi verdi. Birazcık daha yapalım. Arkadaşlar ben birazcık kasayım. Hemen şöyle kasalım. Kas kas kas. Güzel güzel kasalım. Gelişelim. İyice enerji kasalım. Sonra da dumbbellları kaldıralım. Hadi hadi. Yürü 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 yürü. Aslında şuradaki protein barını kaldırabiliyorum ama burada daha çok güçlenmem için burada kalıyorum. Bir an konuşamadım. Geç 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 geç. Of, fena verdi. Al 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 al. Peki takıldım. Şundan birazcık daha alayım. Murat dediğim kişi arkadaşım bir tane az önce join oldu. Neyse kapatalım şunu.
Hemen gelin buraya. Sizi de alalım. Arkadaşlar, ben bir 100K yapayım. Açacağım. Evet arkadaşlar, bayağı bir kastık. Şimdi bunları harcayabiliriz. Güçlenelim. Güçlen, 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 güçlen. Çok güçlenmemiz gerekiyor. Bayağı bir <clears throat> güçleniyoruz şu anda. Bayağı bir kaslandık. Ama artık paramız yetmiyor. Oo, bayağı kaslanmışız. Şimdi 3. dünyaya geçebiliriz. Strongman Simulator'mış bu oyunun adı. Çek çek çek. Oradakiler çok veriyor çünkü 3. dünyadakiler. Bırakalım protein barını. Oo. Baharatlı erişte olmuşum. Sushi de alalım. Karnım acıktı. Durun. Heh. Kızartmalardan da alalım. O havaya uçtum. Havaya uçtum. Dostlar, havaya uçtum. Oh my god. Ne oldu az önce? Çok ağırlıktan havaya uçtum herhalde. Patatesler, kızartmaları alalım. Çok şişti bura. Kekten de bir tane alalım, pastadan.
Bir tane daha. Tamam, yeterli. Ay o ay zar zor çekiyorum. Bu da nedir böyle? Şu neymiş? Ücretsiz premium varmış bir de. Oo, bayağı veriyorlar. Oh my god. Ben burada bir 200K yaparım. Türkiye'yi de alalım. O Türkiye birazcık ağırmış. O ama çok veriyor Türkiye. Pastaları ve Türkiye'yi taşıyarak ben gelişirim. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Tamam, ben bunları taşıyarak çok gelişirim. Büyükler çünkü. Baharatlı erişte oldu. Bayağı bir kastık. Bu sefer 3 şeyden taşıyacağım da oyun bir dondu birazcık. Türkiye'yi de yakalayalım. Oy, şunların arasından geçeceğiz. Şu pastalar da ne varmış be. Kızartmaları da taşıyacağız bu sefer. Oo, çok gelecek ama çok uğraşacağız. Dükkan 10 kat egzersiz fırını, 2 kat enerji, 2 kat yünlü kız. Yünlü kız neymiş acaba? Şurada bir tane tavuk kaldı. Türkiye kaldı. Peluşlar. Aa, bu oyunun peluşları varmış. <laughs> Güzel. Bu var, bu var, bir de bu var. Shop the Gang, the Gang io. Tamam. Bakarız sonra belki. Hemen şöyle gelip yapalım. Geliş, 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 geliş. Çok gelişmemiz gerekiyor.
O 500 güç avardını aldık. Kaldır, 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 indir, kaldır, indir, kaldır, indir, kaldır, indir, kaldır, indir. Böyle böyle gelişeceğiz. Temize kazan yazıyor altta. Bitti arkadaşlar. Game Pass'ler, takviyeler, enerji paketi. Yani anladık enerji paketi. Yeter, tamam, anladık enerji paketi. Bayağı bir geliştik. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.